Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Beşiktaş Kasımpaşa maçını değerlendirmek istiyorum. Beşiktaş Galatasaray mağlubiyetinden sonra bu maça daha iyi bir reaksiyon verip de bu maçı ben rahat kazanacağını düşünürken Beşiktaş adeta kendi sahasında şok bir mağlubiyet alarak Kasımpaşa'ya 3-1 mağlup oldu ve şampiyonluk yolunda çok büyük bir darbe aldı ve bana göre Beşiktaş daha 11. haftada lige havlu attığını ben düşünüyorum. Beşiktaş'ta son haftalarda kötüye giden bir performans vardı. Olimpik Lyon maçında Lyon'u Fransa'da deplasmanda yenmesi, acaba Beşiktaş gerçekten sezon başındaki o formlu durumuna döndü mü diye hepimizde soru işaretleri uyandırırken Galatasaray deplasmanında mağlup olması ve bugün de Kasımpaşa ile kendi sahasında mağlup olması bir anda Beşiktaş'ı şampiyonluğun dışına itmiş oldu. Bu dakikadan sonra Beşiktaş nasıl toparlanır diye düşünüyorum. Ben Beşiktaş'ın en az 10 maç, 11 maç, 12 maç seri galibiyetler alması ve bu süreçte de Galatasaray'ın ancak puan kayıpları yaşamasıyla bu durumda Beşiktaş tekrardan şampiyonluk yolunda rekabetin içinde olur diye düşünüyorum. Ama bakıyorum 11. haftalara baktığımızda Galatasaray Fenerbahçe ile oynadı, Beşiktaş'la oynadı ve zor maçların çoğunu bitirmiş oldu. Ama Beşiktaş haftaya özellikle Başakşehir deplasmanına gidecek ve 2-3 hafta sonra da yanılmıyorsam 14. veya 15. haftada da Fenerbahçe ile derbi maçı yapacak ve bu maçlarda kaybedeceği muhtemel puan durumlarında şampiyonluğun tamamen dışında kalacak. Mesela benim bugün Beşiktaş'a dair bir eleştirim de şu olacak. Şimdi mesela bakıyorsunuz Beşiktaş'ın rakiplerine, Galatasaray'a ve Fenerbahçe'ye. Yani Galatasaray'da Osimhen, Icardi, Batshuayi, Fenerbahçe'de Dzeko, En-Nesyri, Cenk Tosun. Ama Beşiktaş'ın forvet hattına baktığımızda Immobile var. 7 olarak da Mustafa Hekimoğlu gözüküyor. Tamam, Semih de forvet futbolcusu olarak oynayabiliyor ama Semih hiç o mevkide Van Bronckhorst düşmüyor ve sol açıkta oynatıyor. Yani bir sezon boyunca Immobile ile Beşiktaş sezonu nasıl götürebilir? Zaten ikinci yarıda muhtemel bir sakatlıktan dolayı Immobile kenara çıktı ve yerine Mustafa Hekimoğlu oynadı ve gerçekten etkisiz bir performans gösterdi. Gerçi bugün Beşiktaş takım olarak etkisiz bir performans gösterdi ve bugünkü mağlubiyeti şok bir durum değil. Yani hak ettiği bir mağlubiyet aldı. Kasımpaşa Beşiktaş'a göre daha iyi bir performans gösterdi ve hakkıyla kazanmasını bildi. Bu dakikadan sonra gerçekten Beşiktaş'ın işi çok zor. Bundan sonra nasıl toparlanacak? Nasıl tekrardan şampiyonluk yolunda bu mücadelenin içinde yer alacak? Bu gerçekten benim adıma merak bir konusu. Yoksa geçen sezonki gibi tekrardan o istikrarsız süreci geri mi dönecek? Bir maç kazanacak, bir maç kaybedecek, bir maç beraber alacak. Gerçekten bu Beşiktaş taraftarı adına da üzücü olur diye ben düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte neler olacak bunu takip edeceğiz. Haftaya da Fenerbahçe Samsunspor diyorum. Beşiktaş Trabzon deplasmanına çıkacak. Eğer ki Fenerbahçe'de Trabzon'a gerçekten çok zor bir maç olacak. Puan kaybederse 11. haftada Galatasaray adeta şampiyonluk yolunda tek başına kalacak ve bundan sonraki haftalarda bunun da verdiği rahatlıkla daha iyi konsantre olacak ve ben bu dakikadan sonra Galatasaray'ın hata yapacağını düşünmüyorum. Bu hafta Samsunspor'da Antalyaspor'la kendi sahasında oynayacak ve eğer ki Samsunspor'da Antalyaspor'u yenerse adeta Galatasaray ile Samsunspor makas aralığını açmış olacak ve ikisi belli bir mücadele doğrultusunda gidecek. Fenerbahçe'nin yarınki maçı muhakkak kazanması gerekiyor. Yoksa Fenerbahçe'de kaybederse bence Galatasaray 11. haftadan itibaren yavaştan yavaşa ligin daha çok başlarında olmasına rağmen şampiyonluk türküleri söylemeye başlayacağını ben düşünüyorum. Ve konsantrasyonunu tamamıyla UEFA'ya çevireceğini ben düşünüyorum. Ve bu da en çok Galatasaray'ın işine gelir diye düşünüyorum. Bakalım bundan sonraki süreçte bize lig yarışı neleri gösterecek? Beşiktaş bu süreçte toparlanabilecek mi? Fenerbahçe yarın Trabzonspor maçını kazanabilecek mi? Ki Trabzonspor'da da eğer ki Trabzonspor kaybederse Şenol Güneş için de çanlar çalmaya başlayacak ve belki de Şenol Güneş'le de yollar ayrılabilir. Çünkü Şenol Güneş de sadece geldikten sonra bir maç kazanabildi. Gol atmakta daha güçlük çeken bir Trabzonspor var. Ve eğer ki Fenerbahçe'yi kaybederse Trabzonspor'da da çok büyük sıkıntılar doğacağı şüphesiz. Ama Trabzonspor Fenerbahçe'yi yenerse hani ligde belli bir noktaya gelemese bile bu galibiyet Trabzonspor için sezonu da kurtarabilir diye düşünüyorum. Tekrardan farklı videolarda karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.